Nazar sadece bize ya da eşyalara mı vurur, hayvanlara da zarar verebilir mi diye çok sormuşsunuz arkadaşlar. Hepinizin muhakkak zaman zaman başına gelmiştir. Bardağın ya da bir tabağın kırılması söz konusu olmuştur. Peki bu nedendir? Yaptığınız sadakanın ya da okuduğunuz bir ayetin hürmetine buradaki gelen kötü enerji buradaki bardağa veya tabağa vuruyor. Bu sizin için daha iyidir. Evlatlarınızın ya da hayvanlarınızın doğal fotoğraflarını sosyal medyada maalesef paylaşıyorsunuz. Geçen gün bir kardeşimiz aradı gece yarısı. Hocam işte evladım çok korkmaya başlıyor. Peki bizim yaşadığımız bir olayı anlatmak istiyoruz size. Pamuk değil de Duman diye bir kedimiz daha var. Duman'ı veterinere götürdüğüm zaman orada iki kardeşimiz beklerken doktor kedilerin öldüğünü söyledi. Yanındaki abisiymiş, sitem etmeye başladı. Hadi ne oldu? Hayvanı helak ettin. Sosyal medyada o kadar fotoğraflarını, videolarını paylaştın. Doğru bir tespit maalesef. Arkadaşlar, Rabbim size bir ikramda bulunmuşsa bir kedi olabilir ya da bir eşya ya da evlat olabilir. Neyse, bunun sevincini kimseye göstermek zorunda değilsiniz. Bunun hüznünü de sevincini de siz yaşarsınız. Benden uzman tavsiyesi. İster yapın, ister yapmayın. Ama hasetin ya da nazarın sizden uzak durmasını istiyorsanız, ruhen ve bedenen zarar görmek istemiyorsanız lütfen bazı şeyleri sosyal mecradan uzak durun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.